Herkese merhaba. Hoş geldiniz. Aslında bu video böyle olmayacaktı. Bambaşka bir içerik çekmeyi düşünüyordum. Ama gel gör ki eldeki imkanlar sınırlı. Şeytanla kol kola geziyorum ben herhalde muhtemelen. Çünkü peşimden ne derler ona? Aksilik hiç eksik olmuyor. Sürekli bir şey oluyor. Sürekli bir şey oluyor. Şimdi şu ahırın altında küçük bir yer kalmıştı. Orasını sürüp bitireyim. Daha sonrasında hani şeye gideyim dedim. Bir tane tarla vardı ya, 10 dönüm bir tarla. Bir dakika. 10 dönüm bir tarla vardı ya, onu bitirememiştim. İki defa gittim, ikisine de arıza çıktı. Burasını süreyim bitireyim. Zaten 45 dakikalık bir işti. Daha sonrasında oraya gideyim. Ondan sonra orasını süreyim bitireyim diye düşündüm. Ama olmadı. Neden olmadı? Onu göstermeden önce gelin size şu köpek yavrularını göstereyim. Atlas'ın yavrularını. Kızım. Aman oğlum. 4 yavru var, 4'ü de erkek. Üçü aynı renkte. Şu farklı. <laughs> Zaten en insancıl olan da bu. <laughs> Gözleri yeni açıldı. 2 haftalık oldular. Yavaştan da ayaklandılar. Böyle artık geziyorlar. Çok şirinler değil mi? Sahiplenmek isteyen olursa seve seve verebilirim. Bunları da sayarsam 7 tane köpek oldu evde çünkü. Ama şunun bakışları çok tatlı ya. Baksanıza. Bak nasıl bakıyorlar. Boncuk boncuk gözleri. Yerim sizi, yerim. Gel bir merhaba de izleyenlere gel. Merhaba de. Hav hav yap. Hav hav yap. Köpek oldum ben de. Isırma kardeşine. Aha. Ne yaptın sen? Nasıl çıktı o ses senden? Aferin size. Aferin size. Çok güzeller ya. Yumuşacık. Tüyleri yumuşacık böyle. Ah, seni yerim yerim. Aa, ısırıyor. Emmedi, ısırdı. Siz artık köpek olmuşsunuz. Hı? Adam olmuşsunuz siz. Havlayın bakayım, aferin size. Senin ben bakışlarını yerim. Duruşa bak. Hemen kardeşinin üstüne çık. Aslında üşümezler de, burası samanla mı zaten, hem de yemlerin olduğu yer. Rüzgar da esmiyor, kapalı. Çekme beni diyor. Neyse bunları bırakalım. Bunlar kendi aralarında oynasınlar. Ha, yaladı beni. Bir şey verdim zannetti. Daha önce ben bunlara süt içirmiştim elimden de. O yüzden <laughs> elimi uzattığımda süt vereceğim zannediyorlar.
Isırıyor elimi. Herhalde dişleri çıkmaya başladı. Dişleri kaşınıyor. O yüzden sürekli ısırıyorlar birbirlerini falan. Bak hırlıyor bir de. En kabadayıları sen misin? Hı? En kabadayıları sen misin? Sevdirmiyor da kendini. Neyse, bunları burada bırakalım. Oynasın bunlar artık. Biz konumuza geri dönelim. Buna geleceğim. Bu bir sonraki mevzumuz. Şimdi orasını ben sürüyordum ya. Traktörden inmem gerekti bir an. Traktörden inmek için kapıyı açtım. Ve kapının yukarıdaki menteşesi koptu. Şaka gibi. Yıllardır kopmayan menteşe bugün koptu. Ha dedim önemli değil. Kapıyı yerine tekrar kapattım. Ben işimi görürüm, yaparım yani. Böyle bu şekilde durur. Bir kapıyı açmasak da hiçbir şey olmaz. Tamam, eyvallah. Tarlayı bitirmek üzereyim. Kenarlayacağım sadece, birkaç kere gidip gelmem gerekiyordu. Bir baktım benim arka kanat sallanmaya başladı. İndim baktım. Bak civatasını atmıştım. Şu civatalar var ya, 5-8'ler. Şuradan geçiyor. Şöyle pulluğu tutuyor, kanatı tutuyor. Bunlardan bir tanesini kesti. Sapasağlam civatayı kesmiş. Ben de gittim yeni civata aldım geldim. Şimdi hep beraber birlikte bunu yerine takacağız. Video çekeceğiz. Ondan sonra beraber suyu yaparız. Umarım sesimi güzel alır. İnşallah. Şimdi civatalar burada. 3 tane aldım. Ama bakalım tek başıma kanatı kaldırıp yerine takabileceğim mi? Önemli olan olay o. İlk önce şu şeyleri temizleyelim. Çakır yanında tamam, burası temiz. Bunlar hazır bir şey yapmışken, sökükken bir bakalım civatalar şey mi? Abi benim gamayı da sökmem gerekiyor ya. Gamayı niye sökmem gerekiyor göstereyim. Bakın. Civata kesti dedim ya. Civata şurada. Bu yüzden benim bu gamayı da sökmem gerekiyor ki bu civatayı buradan alayım. Şimdi kamerayı yerine geri koyalım. Tamam. Bunu kaç tutuyor? 17 mi? Nerede bizim 17? 17 burada. Ya siz sanki biraz uzak kaldınız. Benim sesimi tam almayacaksınız gibi geliyor. Biraz daha yakına koysam nasıl olur acaba? Şöyle bir açı yapsak.
Böyle bir açı yapsam bu defa da yaptığım işi görmeyeceksiniz ama. Neyse, idare edelim. Ya da ben şu kanatı buraya getireyim. Şöyle yapalım. Şimdi şunu sökelim. Gamanın şapkasının cıvatalarını. İki tane cıvata tutuyor. Bir tanesini sökeceğiz. Daha sonrasında diğerini sökeceğiz. İnşallah bu cıvataları da yenilemem gerekmez ya. Çünkü bunların yedeğini almadım. Tıt tıt tıt. Pensem nerede benim? Buradaymış. Bir tanesi çıktı. İkincisi de çıktı. Çekicim nerede? Şapkayı da aldık. Şimdi gamayı çıkaracağız. Gama da çıktı. Bizim civatada bir şey söyleyeyim mi? Yanlış almışım. Bunun başı düz olması gerekiyormuş. Benim aldığım civata bu. Şimdi böyle olunca arı bir git. Gama yerine oturmaz. Diğer iki tanesini sıksam, şunu atalım şöyle kenara da. Diğer iki tanesini sıksam düzgün bir şekilde acaba esneme yapar mı?
Denemeden bilemeyiz. Denemek lazım. Şimdi gamayı geri takalım. Bunu da boşa söktük gibi bir şey oldu ya. Neyse gamayı ters çevirelim bari de. En azından bir işe yarasın. Şu kanatı doğrultalım bir dakika. Bu böyleydi. Böyle takacağız. He, önce şu gamanın kanallarını temizleyeyim. Oturmayacak yerine. Bir tane tornavida. Ya bir şey merak ediyorum. Bu kapının menteşesi sadece kapıyı açtığın zaman nasıl kırılabilir? Kapıyı açtım ve çıt etti. Şaka gibi ya. Tamamen şaka gibi. Zaten civatayı da yanlış aldık. Şöyle takacağız. Aynen. Çekici ne yaptım ben? Ha burada. Ay gel buraya. Süper, yerine oturdu 10 numara. Şimdi şapkası şurada, bunun civatası. Ha. Bu ön taraf mıydı, arka taraf mıydı acaba? Gerçi fark etmiyor önü arkası ama yerine tam otursun istiyorum o yüzden. Bu sanki ön. Sen de gel arkadaşım. Tamam. Belki 20 kez görmüşümdür bu kanatın sökülüp takıldığını. Ama o cıvatanın başının o şekilde düz olduğunu bak hiç hatırlamıyorum. Bu dönmüyor, şey yapıyor, başından dönüyor. O yüzden ilk önce öndekini sıkayım, kassın kendini. Bir açık ağız 17 lazım ya, yıldız olmuyor. Açık ağız 17 bulduk.
Bu tamam. Ama kanka senin dönmemen gerek ya. Bunu yıldızla yapalım, daha rahat olur. Aynen. Yok, olmazmış. Köpek yavruları nasıldı ama? Çok tatlılar değil mi? Tamam. Şimdi şu penseyi de şey yap. Diğerine oturtturalım bakalım. İnşallah oturtturabiliriz. Siz oradan görebilecek misiniz acaba? Şöyle biraz sağa çevirirsem görürsünüz diye düşünüyorum. Aynen. Görebiliyor musunuz? Görüyorsunuz, tamam. Şimdi burası iptal. Şu üç civatayı yapacağız. Pardon, 2 dedim az önce de 3 tane. Şöyle en yukarıdan başlayayım. En kolayı olsun. Tutturmak amaçlı. En yukarıdakini tutturduk. Yani tutturduk dediğim en azından şu anda oh, kulağı tutuyor. Kulak çok ağır ya. Bizim kulak yamulmuş mu ya? Tamam. Üçünü de hallettik. Şimdi somonlarını sıkalım da. Yamuk mu? Değil gibi ya. Civatasını ne yaptık? Ha, buradaymış.
Şimdi somonlarını da tutturdum. Sıkalım bakalım nasıl olacak. Şimdi sıkmaya başladık bakalım. İnşallah kendisi kanatın yamulmamıştır. Sesim de düzgün geliyordur umarım. Bir mikrofon alacağız ya. Böyle olmuyor. Çık az 24 lazım. Buldum. Artık oturdu. Tamam. Şimdi yıldıza geçebiliriz. Boşluklarını aldık. Ben artık ayağa kalkayım. Oturduğum yerden zor oluyor. Ah. Bence iyi sıkıyorum. Size göstereyim. En alttaki bir odaklarsa. Şuradaki vida yok şu an. Oh. 3 vidayı da şey yaptık, taktık, sıktık. Yerine de çok güzel bir şekilde oturdu. Hiç boşluk kalmadı. Tabii bunu bir de tarlada görmek lazım. Bunlar gevşer diye düşünüyorum. O yüzden yanıma bir 24 anahtar alırım ben. Gama da çok güzel. Bir tık da uzattım gamayı ters çevirip. Tamamdır. Bu kadar. Ben şimdi alet edevatı toplayayım hepsini. Takım çantasına tekrar. Sonra malzemelerimi alayım. Şeyi yapalım size. Suyu yapalım. Bu 23'müş.
Hadi görüşürüz. Öncelikle şundan bahsedeyim. Neden bu suyu değiştireceğiz? Şu an bak kapının kilidi boşta. Kapıyı ben açıp kapıyorum ya. Normalde burada bir demir vardı, kırıldı. Bu sürekli bak gördüğün gibi boruya vuruyor. Boruya vurduğu için de şuralardan su kaçırıyor. Dibinden falan ya da üstünden ya da ortasından fark etmiyor. Çok az bir miktarda su kaçırsa bile böyle burasını ıslıyor ve hayvanların ayakları kayıyor. Biz ne yapacağız şimdi? Şunu da al şuradan ya. Bu ne yapıyor burada? Şöyle çöpe atarım ben onu. Biz ne yapacağız şimdi? Şuradan keseceğim ben bunu, tamam mı? Şuralardan bak zaten bu da kırılmış. İyi güzel. Bunları alacağım çünkü. Şuradan bir yerden keseceğim. Bir dirsek açacağım. Bu tarafa getireceğim. Buradan yukarı. Direkt ondan sonra normal olduğu gibi çeşmeyi getireceğiz. Bakalım işlem sonunda nasıl olacak? Hep beraber görelim. Şimdi uzun uğraşlar sonucunda bu boru sert plastik olduğu için kesmesi biraz zor oldu. Bunu kestim. Bir dirsek buradan, bir dirsek buradan. Buradan hop buraya bağladım. Ve artık su geldi. Artık kapıya da vurmuyor. Böyle çok güzel oldu. Artık burası da ıslanmayacak bu sayede. Hem de yeni dirsek koyduğum için diğerlerinin contaları da yamulmuştu. İçindeki conta var ya bu eklerde. O yamulmuş, oradan da birazcık su kaçırıyormuştu. Artık öyle bir şey kalmadı, durum kalmadı. Artık burası kuru olacak. Artık videoyu da ben burada sonlandırayım. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Hoş kalın, hoşça kalın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Bu arada videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın sakın ha.